Selamlar dostlar, bu videoda sizlerle birlikte ceek V R ve Shibarium coinleri üzerinde konuşmaya devam edeceğiz. Bitcoin kırk bin dolarlara kadar bir dayanma işlemi, iğneleme işlemi atmış durumda. kırk bin dolarlara ulaşması ile birlikte de altcoin'lerde birer hareketlilik görebiliriz. Bunların detaylarını sizlere sunmaya, aktarmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızın büyümesi ve bizlerin motivasyonu açısından değerli ve önemli olduğunu belirtebilirim. Telegram grubumuzda açıklamalar ve yorumlar kısmında sizlerle paylaşıldı. Burada da arkadaşlar Telegram grubumuza katılarak belirli bir sayıya ulaştıktan sonra güncel duyuru ve son dakika haberlerini de sizlerle paylaşacağız. ceek V R kısmıyla başlayalım. yirmi dört saatte yüzde üçlük bir yükseliş ve yüzde elliye dayanan bir hacim artışı yirmi dört saatte karşımıza çıkıyor. Fiyatların sıfır nokta kırk dokuz dolarlardan sıfır nokta beş yüz yedi dolarlara kadar bir yükseliş trendine girdiğini görmek bizleri heyecanlandırıyor. ceek V R yatırımcıların beklentisi her zaman yukarı yönde. Metaverse evrenindeki önemli coinlerden bir tanesi ve favori coinlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz ve çok fazla Türk yatırımcısının olduğunu da belirtmekte fayda var. Beklenti her zaman yukarı yönlü olduğunu söylemiştik ve Bitcoin'de özellikle son zamanlarda kırk bin dolarlara kadar aşılması ile birlikte bir yükseliş trendini tekrardan yakalayabilir. Grafiklerine baktığımızda da arkadaşlar belirli bir grafik var burada elimizde gördüğünüz üzere. E, bu grafikteki kırılımı gerçekleştirdiği takdirde, takdirde yukarı yönlü hareketlilik gelmesi mümkün. Bu direnci kırması gerekiyor ve bu direnci kırıldığı takdirde ufak yükselişlerle yine bizleri heyecanlandırabilir. Ki baktığımız zaman da zaten ceek V R tek mumda iki x yükseliş yasama potansiyeline sahip olduğunu ve yükselişin yakında Bitcoin ile gelebileceği iddiaları da bizlerin karşısına çıkıyor arkadaşlar. Tek mumda iki x ciddi anlamda ceek V R için önemli miktarlardan bir tanesi ve bu yükseliş trendi ile birlikte hem yatırımcılarını tekrardan heyecanlandırabilir hem de güzel kazançlar bizlere sağlayabilir. Bunları sizlere sunabilirim. Shibarium kısmına bakacak olursak Shibarium'dan önemli bir duyuru Luigi Shiba tarafından bizlere sunulmuş durumda. Shiba da arkadaşlar projeler, borsalar, herkes dolandırıcıya karşı koruma sağlar. Resmi e-posta kanalları aracılığıyla doğrulayın açıklamaları var arkadaşlar. Shibarium kısmında ciddi anlamda e, projenin iyiliği, projenin güvenilirliği ve proje fazlalığı sebebiyle daha doğrusu çok fazla dolandırıcı iddiaları da gündeme geliyor. E, gözde coinlerde böyle bu tarz sık sık olayları görebiliyoruz. Gerek Luna Classic kısmında da benzer dolandırıcılık iddialarını gördük ve gerek de popüler coinlerde bu tarz olayları görebilirken Shibarium projeleri içinde bu duyuruyu Shibarium topluluğu tarafındaki önemli isimlerden tarafından duyabiliyoruz. Ve ekstra olarak Shibarium uyarısı olarak CoinMarketCap'te de potansiyel tehdide ilişkin kritik bir uyarıda ve CoinMarketCap'teki bazı bağlantıların şüphelenmeyen kullanıcı sahte Discord sunucularına yönlendirildiği fark edilmiş durumda. Bu tarz çalışmalar için de mutlaka doğru kaynaklardan haber edinmenizi, doğru kaynakları takip etmenizi öneririm arkadaşlar ki e, bu tarz olaylarda elimizdeki küçük yatırımcılar için söylüyorum bunu. Elimizdeki miktarları kaybetmek Hayatımız için sıkıntılı bir sürece yol açabilir. Tabii ki büyük yatırımcılar e, bunlara pek aldandığını zannetmiyorum. O yüzden büyük yatırımcılara katmıyorum. Küçük yatırımcıların doğru kaynaklar ile yatırım yapması, haberleri takip etmesi önemli. Ki baktığımız zaman da Shiba Inu B N B balinasının otuz iki ay kaymasıyla düşen trend çizgisini kırıldı diyerek açıklamaları var. Fiyat beklentisi uzun vadede yine potansiyel yükselişe gidiyor. Özellikle Bitcoin kısmına geçerek hızlı bir değinme yapalım. Bitcoin'de bizlerin otuz sekiz bin bandı direnci olduğunu söylemiştik ve şu anda da kırk bine doğru bir hareketlilik ile birlikte otuz sekiz bin beş yüz dolarlarda an itibariyle devam ediyor. Bu trendin yukarı yönlü gitmesi ve kırk bin doları aşması çok rahat olacağını sizlere çok öncesinden söylemiştim. otuz altı bin bantlarındayken, hatta otuz bin bantlarındayken bile buna sık sık değiniyorduk. İnanmayan taraf var, inanıp teşekkür eden, özelden yazanlar var. Hepinizden te- ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Birlikte kazanmamız güzel. otuz dokuz bin beş yüz bantlarından kırk bin bantlarına rahat bir şekilde çıkabiliriz. Ancak bu süreç içerisinde bir düzeltme ile hem altcoin'lerde hem bitcoin'lerde bir gerileme olabilir. Ancak bunun yukarı yönlü hareket edeceğini hepimiz biliyoruz. Özellikle F E D ve A B D tarafından gelecek pozitif haberler ile yukarı yönlü gidebiliriz ve önümüzde daha S E C Spot Bitcoin E T F onayı var. Bu onay ile birlikte de bir yükseliş trendi yakalayacağız. Bu yüzden olabildiğince arkadaşlar elimizde karlı kalmaya, e, yükseliş açıklamaları ile birlikte trendleri yakalamaya çalışıyoruz. Bizler de bunları belirtelim. Yine son dakika gelişmeleri için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.